Futbol Plus ekranlarından herkese merhabalar değerli futbol severler. Galatasaray gündemiyle tekrardan sizlerle birlikteyiz. Yanımda Savaş Çorlu var. Beraber Galatasaray gündemini bugün değerlendireceğiz. İlk on birleri aktaracağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Sen de hoş geldin. Benim de karşımda beyazlara bürünmüş bir Ömer kardeşim var. Hayırdır bugün böyle bembeyaz bir gün, neyin anlamı var bilmiyorum. Arkada böyle perde, koyu perde. Vesikalı fotoğrafçılar oluyor böyle arka koyu ön taraf beyaz öyle bir.
Evet. Beyaz bir sayfa açtım abi. <chuckles>
Vay güzel. Ya, güzel.
Sen de bugün gayet şıksın yine abi.
Beyaz sayfalar her, beyaz sayfalar her zaman iyidir.
Evet, kesinlikle öyle abi. Ee, şimdi baktığımızda artık günün sabah saatleri öğlene yaklaşıyoruz. Galatasaray yine kritik bir maça çıkacak. Adana Demirspor maçına çıkacak. Kendi sahasında oynayacak fakat, e, yine zorlu bir maç. Adana maçları hep zorlu geçmiştir. E, bugün yine yoluna devam eden, e, liderliği almak isteyen, Kopenhag maçına galibiyetle gitmek isteyen bir Galatasaray var. Öncelikle senden bir Galatasaray yorumu alayım. Şu anda durumlar nasıl? E, tabii sakatları konuşacağız. E, Galatasaray'ın Kopenhag maçı öncesi gelişmelerini konuşacağız. E, özellikle en önemlisi ilk on biri vereceğiz. İlk on bir konusunda, e, senin zaten herkes tanıyor. E, verdiğin on birler çoğu da her zaman tuttu zaten. E, öncelikle Galatasaray maçı ile ilgili yorumunu alayım.
Estağfurullah.
Bugün zor bir maç var. E, neler söylersin?
Yani şöyle söyleyeyim, iki takım da e, sıkıntılı yaşıyor. Hatta sezon başına gidersek şampiyon olan takım Adana Demirspor'dan dört puan alırsa şampiyon olur gibi bir e, ifadeler kullanıyorduk. Çoğunluğu yani bakıldığı zaman Galatasaray, Fenerbahçe bu ligde yarışı götürür.
Evet.
Hangi takım Adana Demirspor'dan dört puan alırsa o şampiyonluk için e, ciddi bir avantaj sağlar diye. Öylesine Adana Demirspor'un ligdeki yerinin yani yerinin ne kadar değerli olduğunu bize gösteriyor ya da oynadığı futbolun. Fakat şimdi hocaları istifa etmiş, takım içinde e, savunmada sıkıntılar yaşayan, ekonomik anlamda maddi olarak sıkıntılar yaşadığını duyuyoruz ki e, geçen sene bu sene Adana Demirspor bu konuda çok çok rahat bir takımdı. Bu sene Adana Demirspor cephesinde birazcık o konuda sıkıntı olduğunu duyuyoruz. E, maç öncesi e, Galatasaray'da da sakatlar var, eksikler var. E, Sanchez sakat, Kaan Ayhan sakat, Hakim Ziyech, Zaha'nın e, büyük ihtimalle kadro olmasını beklemiyorum. Şimdi onları genel olarak değerlendiririz. Orta sahada değişiklik var, sol bekte değişiklik var. Ee, son haftaların en kritik maçlarından bir tanesini bekliyorum sevgili Ömer. Çok net söyleyeyim. Bir de bunun peşine Kopenhag artı Sivas maçları arka arkaya geleceğini düşünürsek bana göre Galatasaray'ın bu sezon gerçekten de üç tane en kritik maçına çıkacak arka arkaya.
Evet.
İkisi deplasman, bugün birisi içeride. Ee, Okan Hoca'nın eksiklerin yerine e, bazı riskli, özellikle sol bekte risk alacağını söyleyebilirim. E, kol, kanatlarda Formsuz bir Tete vardı, onu bekliyorum. on bire girdiğimiz zaman bunları detaylı konuşacağız ama işin özü şu.
Evet, vermeyelim şu an.
Bu hafta Ziraat Türkiye Kupası maçları çekilecek. Artık Galatasaray e, Şampiyonlar Ligi yoluna devam ederse dört kulvarda e, oynayacak bir Galatasaray var. Ama bugün eksikleri var. Tek hedef var, kazanmak. yirmi üç maçtır içeride kaybetmiyor. Taraftarın da gücüyle, e, sinerjisiyle bu zamana kadar kazandığı galibiyetler serisine Adana Demirspor'da eklemek istiyor. Sıkıntılar var mı? Bir değil, birçok sıkıntı var. E, psikolojik bir defa olarak sıkıntısı var. Kopenhag'la iki gün sonra oynayacaksınız. Bir antrenman yapıp oynayacaksınız.
Hı hı.
Ardından gelip Sivas deplasmana çıkacaksınız. Kazanamama serisi Galatasaray'ın kazanma, hani kaybetmeme serisi Galatasaray'ın en büyük avantajı. Bakalım neler olacak. Ama e, bu sezon sonunda çok net söylüyorum. üç tane en kritik maçına çıkacak Galatasaray.
Evet, gayet güzel özetledin aslında abi. Baktığımızda Galatasaray tamam Adana Demirspor maçına çıkıyor fakat yarın da çok kritik bir derbi maçı var. Ee, özellikle Galatasaray Fenerbahçe arasında geçen bir yarış var. Ee, aynı puandalar. Averaj farkıyla Fenerbahçe önde şu anda. Ee, derbi maçı aslında Galatasaray için bir avantajı olabilir. Ee, bu maçı özellikle Adana Demirspor nezdinde kazanırsa Galatasaray, e, Fenerbahçe'nin çok zor bir maçı var. Beşiktaş maçında puan kaybetme olasılığı da var. Çünkü yeni bir başkan seçen bir Beşiktaş var. E, yeni bir yapılanmaya giden Beşiktaş var. Zor bir süreç. E, Galatasaray bu maçı da kazanırsa Kopenhag maçında sence, e, bu maçın, e, galibiyetle bitirilmesi etkin rol oynar mı sence?
Ya Galatasaray bu maçı bir defa e, kazanıp Beşiktaş-Fenerbahçe maçını çok yani rahatlıkla izlemek istiyor. Fenerbahçe Beşiktaş, Beşiktaş Fenerbahçe ki şöyle sezon başını geriye gidelim.
Evet.
Trabzonspor Fenerbahçe maçında favori açık ara Fenerbahçe'ydi. Trabzon kazandığı zaman Galatasaray liderliğe yükselmiş bu hafta. Bugün kazanırsa yine lider olacak. E, Beşiktaş karşısında Fenerbahçe puan kaybederse liderliğini perçinli, perçinlemiş olacak. O yüzden diyorum Kopenhag maçı buradan çıkacak bir galibiyetten daha fazlası. üç puandan daha fazlası. Kopenhag maçına moralli çıkarsınız.
Evet.
Sivasspor maçına rahat çıkarsınız. Beşiktaş-Fenerbahçe maçını her futbolcu teknik heyet sırtını yaslayıp geriye rahatlıkla izlemiş olur. O yüzden bugünkü maç üç puandan fazla liderliğini perçinleme e, haftası.
Evet.
O yüzden e, Galatasaray bütün planları kazanmak üzerine. Kadro üzerinde Okan Hoca'nın değişiklikler yapmasını bekliyorum. Kafasında mutlaka hep maç maç bakıyor Okan Hoca. O yüzden bu maçı da kazanıp en önemli şey Şampiyonlar Ligi maçından önce bir de Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş maçını rahatlıkla izlemek. Bekleyelim, göreceğiz. Ama şu andaki futbolcular ne çarşamba, salı günkü Kopenhag maçını ne yarınki Fenerbahçe Beşiktaş maçını tek düşünceleri bu akşamki Adana Demirspor karşısında hem seriyi sürdürmek, yirmi üç maç yanlış hatırlamıyorsam yirmi üç maçtır evinde yenilmiyor.
Evet.
Bu seriyi devam ettirmek istiyor. Adana Demirspor'da kötü gidişe dur demek istiyor. Kazanamıyorlar. Geçen hafta Samsunspor maliyeti, hoca gidişi, sakatlıklar. Orada da bir ciddi anlamda bir sıkıntı var.
Evet.
Yani Adana Demirspor'a herkes soruyor niye böyle oldu diye.
Doğru. Evet, şimdi takipçilerimiz de yorumlarıyla geldiler. Ee, herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz yayına. Ee, soruların, evet, sorularınızı, e, hepsini tek tek okuyacağız, cevaplayacağız.
Selamlar iyi hafta sonları.
Bugün soru cevap ilerleyeceğiz birlikte hep beraber. Ee, zaten tek tek herkesi sıra sıra sen konuşurken ekrana getirdim. E, yorum yapanlar var. Galatasaray alır, Fener derbide takılır tarzında yorumlar var. Ee, güzel bir soru var. İlk on bir tam vermeyelim ama, e, şu görüşünü merak ediyorum. Hakan Kurt yazmış. Günaydın, bu maça Bakambu ile başlanabilir mi?
Yok. Tek kelimeli yok.
Sen hep şunu, sen hep şunu savunuyordun ya abi.
Tek kelimeli yok.
Icardi biraz dinlendirilmeli diye.
Yani ben hoca olsam ben hoca olsam Hakan Kurt kardeşime katılıyorum. Ben Bakambu'yla başlayabilirim. Çünkü Kopenhag maçı çok önemli.
Hı hı.
Çok yorulan bir Icardi var. Ee, Bakambu da oyuna girdiği maçlarda etkili gol atıyor, etkili oyun sergiliyor. Yani ben bazı maçlarda bunu değerlendirirdim ama bugünkü maçta yok. Onu söyleyebilirim. Yani on birde yok. Okan Hoca'nın öyle düşüncesi yok.
Tamamdır. Güzel yanıtını vermiş olduk. on biri vermedik. Icardi vermiş olduk aslında. Ama daha on kişiyi saymadık. Sayacağız arkadaşlar.
O zaten var.
Birazdan.
Yani eskiden tek bacakla da olsa bu derbide oynarım, bu maç oynarım diye sakatlık nedir bilmiyor.
Evet.
Onun azardan saklasın. O her maç var zaten yani.
Kesinlikle. Arif Keklik yazmış. Stoper'de Kerem Demirbay neden konuşuluyor? Altyapıda oyuncu mu yok demiş. Kerem, yani aslında Pendik maçına özel olan bir durumda abi. Yine de sen neler söylersin bununla ilgili?
Boşuna konuşuluyor. Onu da yavaş yavaş kadroya genelleyeceğiz ama boşuna konuşuluyor. Kerem Demirbay orada değil. Yani Kerem Demirbay bugün olur ama nerede olur bakacağız. Ama Kerem Demirbay'ın stoperde olmasını beklemiyorum ben bugün. O anda o Pendik maçında bazen ani kararlar vardır.
Ee,
Bazen böyle e, sürpriz kararlar alırsınız. Pendik maçı da onlardan bir tanesiydi. Sürpriz bir şekilde Kerem Demirbay'a geçti. Hatta Barış Alper Yılmaz sola geçti.
Barış sola geçti.
Ama Kerem Demirbay'ı o son maçta oynadığı için bence stoperde konuşuluyor. Sakatlıktan dönenler var. O yüzden artık orada Kerem Demirbay'ı konuşmanın çok fazla bir şeyi yok bence. Sadece o son maç üzerinden konuşuluyordu.
Hazır onu demişken, e, Emre Alemdar sormuş. Barış'ı tekrar solda mı göreceğiz hocam bugün?
Ee, tabii yavaş yavaş kadroya geçiyor. Herkes merak ediyor. Yani Barış'ı solda görmek de
Görür müyüz abi sence? Yani bir ihtimal olabilir sanki. Ne diyorsun?
göreceğiz gibi.
Göreceğiz mi gibi? Tamam.
Göreceğiz gibi. Kadroyu vereceğimiz zaman açık, kadroyu vereceğimiz zaman açıklayacağız.
Ver daha tamam.
Göreceğiz gibi.
Tamam.
E, tartışacağız. O, olursa nasıl olur? E, ne kadar fayda sağlar?
Evet.
Bunların hepsini konuşacağız tabii ki ama e, baktığım zaman Galatasaray'ın kadrosunda ufak tefek iyileşiklikler var. Yani Kerem Demirbay'ın orada oynaması, geçen hafta sol ve iki tane stoperin olmaması, bu hafta stoperlerden sakatlıktan dönen var. Bir tarafta Kopenhag maçı var. Yani Okan Hoca hakikaten e, son şampiyonluk senesinde dahil, bu sene de dahil elindeki kadroda farkındaysan eskiden böyle klişe bir kadrosu vardı. Genelde onunla gidiyordu. Bir aşağı bir yukarı gidiyordu.
Evet.
E, sol bek formsuzluğu, stoperdeki sakatlıklar, orta sahada on numaranın bir varıp bir olmaması, kanatlardaki formsuzluklar Okan Hoca'yı sürekli arayışa e, yöneltti. Bu maçta da biraz taktik, biraz teknik, biraz takım içindeki sıkıntılardan dolayı da yine bazı değişikliklere doğru gidecek bu, bu Adana Demirspor maçında.
Şunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Yayını beğenmeyi unutmayalım. Ee, daha çok Galatasaray taraftarı ulaşabiliriz bu şekilde. İlk on biri vermeden önce yayını beğenirsek, e, çok güzel olur. Şuraya geldim abi. Ayhan Keskin Kılıç demiş. Gaziantep'ten günaydın. Günaydın. Zaha yine mi sakat demiş.
Günaydın güzel Antep'i. Çok seviyorum Antep'i. Antep'te herkese selam olsun. Antep'in bende çok ayrı bir yeri vardır.
Selam olsun. Zaha yine mi sakat demiş abi.
Güzel. Şimdi en güzel soru buydu. Ya ben de gülüyorum şimdi. E, geçen hafta Okan Hoca'nın maçtan sonra e, bir Zaha'nın sakatlığı olmasına ama ben de Okan Hoca bayan esastır. Ben size tabii ki her zaman saygı duyuyorum dedim. E, Zaha'nın yani futbol ve antrenman dışında bazı sıkıntılar var. Bak geçen e, geldiği sene söylemiştim. Zaha takımda mesela bir Icardi değil, bir Hakim Ziyech değil, bir Tete değil. İletişim konusunda zayıf, iletişim konusunda problemli olan bir futbolcu. Zaman zaman agresif olan bir futbolcu. Yedekliği kaldıramayan bir futbolcu. Ya Bakambu gibi bir oyuncu var. Adam toplasan üç maç oynadı. Giriyor golünü atıyor. Giriyor en iyisini yapmaya çalışıyor. Ama Zaha'nın e, oyuna girerken, oyuna çıkarken yedek olduğu zamandaki o e, triplerini göz önüne getirebiliyor musun?
Evet.
Ben Zaha'nın herhangi bir sakat olduğunu, yani sakatlığının olduğunu inanmıyorum. Zaha'nın bugün de e, on birde olacağını beklemiyorum. Zaha e, Galatasaray'da şu anda belki devre arasında Arabistan'dan çok ciddi rakamlar konuşuluyordu. Eğer öyle bir şey olursa Zaha'nın bir satışı söz konusu olabilir. Zaha çok yetenekli bir oyuncu. Fakat e, bir türlü takım içinde kendini kabul ettiremedi. Çok önemlidir bak arkadaşlık. Eğer bir yerde bir galibiyet varsa, bir üzüntü, bir sevinç varsa bu hep beraber olabilir. Bireysel oynamayı çok fazla seviyor takım içinde görev aldığı maçlarda.
Evet.
Bir de e, rakibe karşı değil arkadaşlarına karşı daha agresif olabiliyor. Göz önüne sergilen çıkanlar var, çıkmayanlar var. Aldığı yanlış pasa kızan olabiliyor. Ha, düşünebiliyor musun? Pas atıyor. Arkadaşı o topa yetişemiyorsa ona kızabiliyor. Oyundan çıkarken kulübede trip atabiliyor. Ya şimdi üç tane çok önemli maç var. Biraz olumsuz yönlerine girmek de istemiyorum çok fazla. Ee, bugün on birde yok. Hani kulübede bile olmasa şaşırmam. Çünkü Hakim Ziyech ve Zaha ikisi de on birde olmayacak gibi gözüküyor.
Evet, bunun da bilgisini verdik. Aslında yavaş yavaş on birde açıklamaya doğru gidiyoruz. Böyle daha güzel oldu abi. Aslında herkesin yani sürekli konuştuğumuz bir konu. Ndombele. Ali Fuat Sezen demiş ki Ndombele Manchester maçına on bir çıkıyorsa bu maça da çıkmalı. Kerem'den daha potansiyelli, son kez şans verilmeyecekse Manchester'a neden on bir çıktı demiş. Katılıyor musun abi?
Ya Manchester maçından önce e, Okan Hoca içeride oynanan Alanyaspor maçında güzel bir maç seçmişti Ndombele için. Ben de o maçtan sonra yaptığım yorumlarda gerek A Spor'da gerek burada o maçta doksan dakika kalan tek adamlardan bir tanesiydi yani oyuncu e, çıkışlarında. Aslında e, çıkması gereken fakat Okan Hoca doksan dakika tuttu sahada. Ben de o zaman bir söyledim ki Okan Hoca Ndombele'yi Manchester maçında oynatacak. Belli ki Alanyaspor maçında hazırladı. Manchester maçında oynatacak. Manchester United maçında kadrolarında çoğu yerde yoktu. Ben de kadroyu açıkladığım zaman Manchester maçında Ndombele on birde dediğim zaman ya işte çok e, Alanyaspor maçında hazır değildi.
Bence şans verdi. Ndombele kişilik olarak, karakter olarak saha içindeki arkadaşlarıyla uyumu falan iyi. Ama e, beklenen performansı, beklenen katkıyı sağlayamadı. O yüzden bugün on birde beklemiyorum. Hatta devre arasında bir Ndombele ayrılığında bekliyorum, bunu söyleyeyim. Yani on birde beklemiyorum. Devre arası Ocak ayında da Ndombele ayrılığını bekliyorum. Onun için bir opsiyon vardı. Bir Angelino gibi değil çünkü onun opsiyonu, satın alma opsiyonu.
Evet. Hı hı.
O yüzden daha kolay bir ayrılık olabilir. Ndombele benim e, yaptığımız o transfer dönemindeki yayınlarını hatırlarsan iyi bir Ndombele'yi çok isterim diyordum. Ndombele en son son gün geldi.
Evet. Sen getirdin abi zaten.
Sevinenlerden ya benim öyle bir öyle <laughs> öyle bir şeyim yok.
Sürekli gelsin gelsin dedin, sen getirdin en son. <chuckles>
Olsa da asla e, olumlu ya da olumsuz referans bile bulmam. Sonra çünkü en son şey bana kalır. Sezon başında biliyorsun bu takımı e, transfer kağıt üzerinde transfer şampiyonu. Müthiş sihirbazlıklardan bahsediyorduk.
Evet.
Ama şu anda sekiz numarayı devşirmeye oynatıyoruz. on numarayı devşirme oynatıyoruz. Sol beki devşirme oynatıyoruz. Forvet'te Icardi'nin yediklerini oynatamıyoruz. Burada bir transfer sihirbazlığı görmüyorum. Biz şu anda Angelino'dan altı milyondan nasıl kurtuluruz diye başlıyoruz. Ndombele'yi nasıl göndeririz diye bırakıyoruz. E, Kaan Ayhan, Kerem Demirbay yerinde oynamıyor. E, forvetlere baktığımız zaman Halil Dervişoğlu'nu hepten unuttuk. Eyüp Aydın diye bir futbolcu transfer edildi, hepten unuttuk. Bugün belki oynayabilir. on birde olmazsa oyna sonradan. Bir görmek istiyorum yani. Şu çocuğu herhalde herkes görmek istiyordur. Sezon başı kocaman bir sihirbazlık vardı. Sen de hatırlayacaksın. Çok iyi, çok iyi transferler. Hakim Ziyech, Tete, Zaha. Bunların tam anlamıyla sence hanginden verim alabildi? Tam anlamıyla isimlerine bakıldığı zaman hiçbirisinden.
Evet.
Hakim Ziyech golünü atıyor, asistini yapıyor.
Zaman zaman iyi oluyorlar, evet.
Zaman zaman ama bunlar isim olarak baktığı zaman zaman değil. Şimdi bir de buna Icardi ekledik. Icardi gol suskunluğunu bir eklemeye başladı. Ona hiçbir şey diyemiyoruz çünkü sakat sakat iğneyle beş altı maç oynadı.
Evet.
E, dolayısıyla ben Ndombele'nin de bu e, Ocak ayında bir ayrılığını düşünüyorum. Ocak ayı Galatasaray'da Ndombele en çok Angelino'nun olacak. Angelino'yu siz Leipzig kulübüyle anlaşamazsanız Ocak ayından sonra kadro dışında bırakmak zorunda kalırsınız. Bir maç,
Ama oynamıyor ki zaten abi. Oynatamıyorlar ki. Kopenhag maçı son.
şimdi iki maç var, risk alacak. Ya Kopenhag maçında ben Angelino olsam, sen Angelino olsan düşünebiliyor musun? Ya benim bir maçım var, bir maç sonra ben burada kadro dışı kalacağım. Hangi psikolojiyle oynayabilirsin? Nasıl oynayabilirsin?
Evet.
Bu transferi yaparken bu oyuncunun şahane bir oyuncu olarak adlandırıp işte on sekiz gol atmış bir oyuncuya on sekiz maç şartı koyup altı milyon euro bonservisini satın alma, bir buçuk, bir altı yüz kiralama, yıllık iki buçuk milyon euro bunları verirken her şey güzel.
Kötü.
Şu anda oyuncuyu biz saklıyoruz. Bir maç daha oynamasın, oynarsa altı milyon euro daha vereceğiz. Bize on beş milyon euro mal olacak diye. O yüzden başlangıçta her şey güzeldi ama e, ya mevkilerinde devşirme oyuncularla oynatıyorsunuz.
Evet.
İki tane sol bekiniz var, oraya devşirme koyuyorsunuz. Ön libero'da sekiz numarayı devşirme oynatıyorsunuz. Kaan Ayhan'ı oynatıyorsunuz. E, sol bekinizin olduğu yerde Barış Alper'i oynatmaya kalkıyorsunuz ki oynayacak bugün. Ya değişik şeyler oluyor. Ama her ne olursa olsun biraz hafta sonu maç günü olumsuz bakmayalım. Galatasaray kazansın, seriyi devam ettirsin. Kopenhag maçı öncesi moral bulsun. En önemlisi de yarınki Fenerbahçe Beşiktaş derbisini herkes Florya'da ya da evlerinde yaslanarak rahat bir şekilde izlesinler.
Şimdi Barış Alper demişken şunu söyleyelim abi. Şimdi bugün sol bekte bekliyoruz Barış Alper'i, evet. Karşısında da Adana Demirspor'da Yusuf Sarı olabilir. Büyük ihtimalle de Yusuf Sarı, Yusuf Sarı olacak.
Olabilir değil öyle. Evet.
Aslında iki hızlı oyuncu, iki çekişmeli bir, e, pozisyonlar izleyebiliriz sürekli. Ferit Özsoy sormuş. Demiş ki Barış agresif ve dengesiz müdahaleler yapıyor. Yusuf, e, attırabilir onu sol bekte. Yani aslında hızlı iki oyuncu, güzel çekişme olur. Sence Barış'ın böyle hamleleri olur mu? Yani, e, agresif ve dengesiz olduğunu düşünüyor musun?
Bu, bu bir, bak bu bir akşam A Spor'da Yusuf'un oynayacağını, onun karşısında Yusuf'un çok zorlayabileceğini söyledim. Bu bir e, agresif hamleler yaptırabilir. Barış zaman zaman savurgan oynuyor. İkinci bir hamlede offside taktiğine çok düşebilir. Yani e, bazen mesela o kadar hızlı bir oyuncu Barış orada dönüşlerde Pendik maçında fena değildi ama e, offside'ımsı değil ama offside taktiği uygularsa çok fazla offside pozisyondan geçiş sağlayabilir. Çünkü orası çok önemli.
Evet.
Barış da hızlı bir oyuncu olduğu için ama bir sol bek. Ben hala aynı kanadayım. Kazımcan'ın da en kötü haliyle eğer merkezi sol bekse, bu adamın görevi sol bekse bunu oynatırım. Ben devşirmeyi ne zaman yaparsın? Bir futbolcu sakatlanır, geçiş anında yaparsın. Dünkü antrenmanda Barış Alper Yılmaz ve e, Kazımcan ama son Barış Alper Yılmaz'a dönmüş olay. Yani son dakikada bir şey olmasa Barış Alper Yılmaz'ı sol bek göreceğiz bugün. Bu da herhalde son yılların en büyük sürprizi olur. Yani hiç sol bek oynamamış bir futbolcuyu. Çünkü e, saat kart cezalısı oyuncunuz oluyor. Sakat oyuncunuz oluyor. Abdülkerim Bardakçı'nın yerinde Sanchez olsa oraya Abdülkerim Bardakçı'yı da alırsanız. Şimdi yeni bir e, Ferdi doğabilir mi diyorlar mesela orada Ferdi Kadıoğlu. Ama Ferdi Kadıoğlu sağ bek oynuyordu. Zaman zaman sol bek oynuyordu.
Evet.
Hatta orta saha önde libero gibi oynadığı için onu e, sol beke çekme şeyiniz vardı. Bekten çünkü çekersiniz. Fakat bir kanat oyuncusunu e, direkt sol beke çekmek ne kadar doğru bilmiyorum. Göreceğiz. Ama bu akşam en çok eğer on birde başlarsa ki dün akşam üzerinde taktik antrenmanında vardı on birde. Öyle olursa bugün en çok konuşulan futbolculardan bir tanesi olabilir. Biz hep Kazımcan'ı konuşuyorduk. Angelino'yu konuşuyorduk. Bir bakmışız ki Barış'ı. Barış'ı da orada olumsuz bir başarısız bir şey olursa Barış da e, bundan etkilenir. Ama iyi başlarsa bir bakmışız ki Kopenhag maçında da Barış'ı görürüz ondan sonra orada.
Evet. Abi şimdi on birimize geldik. Eee, son olarak on biri verip yayını yavaş yavaş kapatmak, eee, durumunda oluyoruz. O yüzden şimdi taraftarlara da sorayım bunu. Eee, siz akşamki Evet, evet onu değil, şeyi soracağım.
Sen bana sor tek tek, ben ilk önce sana. Sen bana, ben sen, ben senin on birini alacağım. Elindeki mevcut on birler vardır senin, muhtemel on birler, bakayım sende ne var?
Var. Eee, taraftarlara da şunu söyleyeyim. Maçla ilgili tahminlerini yazsınlar. Bizim de vaktimiz çok az, kısıtlı olduğu için direkt sen on biri versen daha iyi olur abi.
Öyle mi? Peki senin önündeki gazetelerden merak ediyorum.
Evet.
Mesela elinde gazeteler var mı, elinde gazete var mı diye, ama neyse ben söyleyeyim o zaman.
Var ama işte Barış Alper, Icardi, Kerem, Barış, Torreira. Stoper, stoper ikilisi çok önemli abi. Senin
Stoper ikilisini söyleyeyim. Nelson, Abdülkerim. Mesela Lucas Torreira'nın önünde gazetelerde kim var? E, kanatlarda gazetelerde kim var mesela? Zaten hakimsin için sakat oldu. O zaman ben söyleyeyim. Kalede Muslera.
Tamam.
Savunmanın sağında her zaman olduğu gibi hiç daha dinlenmeyen biyonik adam Sacha Boey. Ee, savunmanın göbeğinde Nelson, Abdülkerim Bardakçı. Sol bekte Barış Alper Yılmaz. Önlerinde orta sahada Lucas Torreira, Kerem Demirbay. Geçen hafta savunma oynuyor. Bu hafta orta saha oynuyor.
Hı hı.
Haftalardır kulübedeydi. Bu da benim için önemli bir e, değişiklik.
Evet.
E, sağ kanatta farklı isimler vardı orada. Tete yeniden orada olacak. Tete'yi görüyoruz tekrar. Barış Alper Yılmaz'ı oraya koyup Kazım'ı e, sol beke koyan on birler vardı baktığım zaman.
Evet.
Kerem Aktürkoğlu, Mertens ve Icardi on bir ile Galatasaray bugün Adana Demirspor maçına çıkacak. Bir kez daha hızlı bir şekilde geçiş yaparsam Muslera, Sacha Boey, Abdülkerim Bardakçı, Nelson, Barış Alper Yılmaz, Lucas Torreira, Kerem Demirbay, Tete, Mertens, Kerem Aktürkoğlu ve Icardi on bir ile Galatasaray Adana Demirspor maçına çıkmasını bekliyorum.
Evet. Evet, o zaman son olarak, e, bizden de tahmin sormuşlar. Sizce tahmin ne diye? E, ben mi söyleyeyim, sen mi söylersin ilk?
Sen söyle bakayım.
Ben iki sıfır ya da iki bir Galatasaray alır diye düşünüyorum skor olarak. Yani, e, Adana Demir'in de gol atma ihtimali var çünkü. iki sıfır ya da iki bir Galatasaray alır diyorum ben.
Ben Galatasaray'ın kaybedeceğini tahmin etmiyorum ama biraz zorlanacağı bir maç olacak. Galatasaray e, rahat maç kazanamıyor. Hatırlayalım sonra bu senenin en rahat maçının içeride Alanyaspor maçıydı. Yani rahat bir dört sıfırlık skorla kazandı.
Evet.
Galatasaray'daki en büyük sıkıntı o. Maça gelen her hafta Galatasaray taraftarı kulübüne, oyuncularına destek veren taraftar artık bir rahat maç izlemek istiyor. E, bu maçta da Adana Demirspor'un sıkıntıları var. Samimi söylüyorum, Adana Demirspor'da da Galatasaray'da maddi, ben maddi olarak Galatasaray'daki bazı şeyleri biliyorum ama Galatasaray'ın bütün planları o Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura çıkıp oradan bir on iki on üç milyon euro yeni bir gelir elde etmek.
Özellikle stoper hattında sıkıntıları var, evet.
E, Adana Demirspor'da Kluivert'in gidişi, futbolculardaki biraz mutsuzluk, bunları ben e, biraz ödemelere bağlıyorum.
Hı hı.
Futbolcu milleti ödemelerini almadığı zaman, ödeme alamadığı zaman takımda yansıma olur. Galatasaray kazanabileceği bir maç ama e, bazı kilit isimler var. Başta Barış Alper Yılmaz performansı. Yani Galatasaray çok iyi oynarken bir anda Barış Alper'in e, yapabileceği bir hata ya da Kerem Demirbay'ın e, bugün kart görmeye de çok müsait bir maç. Bak bunu da söyleyeyim. Şimdiden söyleyebilirim. Çünkü Barış Alper Yılmaz'ın orada Yusuf Erdoğan'la yapacağı hareket. Kerem Demirbay'ın e, özellikle Ndiaye ile Belhanda ile agresifliği. Belhanda da çok agresif oyun oynuyor.
Evet.
Bakalım görelim ama ben Galatasaray'ın maçın evinde oynaması, seyircinin baskısıyla Kopenhag maçı öncesi kazanma isteğiyle maçın favorisi görüyorum. Fakat değişik bir kadro. Her hafta değişik bir kadro çıkıyordu Galatasaray.
Evet.
Bu hafta da böyle değişik bir kadroyla çıkacağız. Rahat kazanabilir diyebileceğim bir maç değil ama kazanabileceğimi umut ettiğim bir maç.
Abi çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Ee,
Ben teşekkür ederim sevgili Ömer. Maçta görüşeceğiz inşallah. Herkese iyi hafta sonları. E, hayırlı cumalar. Görüşmek üzere.
teşekkürler abi. Değerli futbol severler, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, yayınlarımız devam edecek. Özellikle Galatasaray maçından sonra da e, yayınlarımız kaldığı yerden Kopenhag maçı öncesi devam edecek. Bizi takip etmeyi unutmayın. E, maçla ilgili, skorla ilgili tahminlerinizi de bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Herkese iyi günler.